Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere bu çamaşır makinesindeki gürültü arızasıyla ilgili tecrübemi aktarmaya çalışacağım. Bu gürültü, bu alışılmışın dışında bir gürültüydü arkadaşlar. Normalde geçenlerde oldu bu hadise. Normalde yaşırken bir gürültü yapıyor. O zaman ya işte ağırlık merkezinden veya amortisörlerden veya kazandan ses yapabiliyor. Ama bu benim makinede olan arıza, e, bu tambur kazan durduğu zaman yapıyordu. Yani kazan duruyor, o sırada bu program atlıyor, program takip ediyor. Aynen ses böyle cır cır, bu eski e, bulaşık makineleri vardı. Onların böyle düğmesi vardı. Çeviriyordum böyle cart diye bir ses çıkartırdı. Aynen öyle bir ses. Böyle olunca tabii ben dedim yani bu ya bir şeyde, bu mekanik olarak programı takip eden bir mekanizmada ya da kartta böyle bir arıza var. YouTube videolarını seyrettim. Sağ olsun arkadaşlar, ustalar bayağı açıklıyor yani tam burada dönerken nasıl ses yapacağını, nerelere bakmamız gerektiğini anlatıyorlar. Ama benim makine, işin garibi, motor dururken, yani çalışmazken, bu kazan dönmüyorken ses yapması. Ya o kadar çok garibime gitti ki. Ee, çok video seyrettim. Yani belki sekiz on tane video seyrettim. Bununla ilgili bir şeyi e, pek yakalayamadım. E, valla neredeyse servisi çağıracaktım. Çünkü çok rahatsız edici bir sesti. Diğer odalardan duyuluyordu. Yani arkadaş e, ne yapayım ne yapayım dedim. Yine dedim şurayı bir açalım bakalım ne var. Şu kapağını açtık. Kapağını açtık. İnanın arkadaşlar, küçük bir para, on kuruş çıkmış. O on kuruş nereden çıktı, <laughs> nasıl girdi? Yani kullanılmayan bir para cebimizde olmasına imkanı yok. Önceden mi vardı? Ne oldu, ne bitti bilmiyorum. on kuruş ya, bu tedavülde yok yani. O para tam da kapatmıyor o e, su pompasının e, pervanelerini, sürtüyor. Sürttüğü zaman hani bu tambur e, kazan dönmüyor ya. Dönmediği zaman tabii su boşaltıyor veya su alıyor. O esnada pervaneler dönüyor. Döndüğü zaman bu on kuruş da küçük geldiği için aynen böyle cırlama sesi yapıyor.
Motor çalışmazken, kazan dönmezken böyle bir cırlama sesi. Çok garibime gitti. Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Normalde oraya bir para mara girerse bir lira falan çamaşırları ıslak bırakır. Suyu tam boşaltmaz. Durur vesaire hadiseler olurdu. Ama bunda tam da klepelere mani olmadığı için sadece sürtme oluyor. Sürtüyor, demek attırıyor, sürtüyor, e, e, böyle bir ses çıkartıyor. Dediğim gibi diğer odalardan da duyulan bir ses. Bunu işte videoyu çekmemdeki gaye de bu. Yani küçücük bir şey, bir nesne, bu bilye olabilir, küçük on kuruş gibi paralar olabilir. Böyle bir şey olduğu zaman e, yani bu tamburun sağa sola daha büyük arızalar aramaya gerek yok arkadaşlar. Yine şuraya bakmamızda fayda var. Oranın temizliğini yapmamızda fayda var. E, tabii bunu e, yaparken de e, dediğim gibi fişi çekseniz, çamaşır makinesinin fişi çekilecek. Efendime söyleyeyim, şu hortumdan, şu küçük hortumu bunu böyle aşağı alıp bir kaba boşaltırsanız içindeki suyu, ondan sonra şu kapağı açarsanız çok daha iyi olur. Yani makine duruk olacak, durmuş olacak, stop vaziyette. Fişi de çekerseniz daha da garanti olur. Böyle bir garip bir arıza meydana geldi. Yani iyi ki de kurtardık oradan. Daha önceki aslında videolarda da ben anlatmıştım. Yani bu ne çeşit bir arıza olursa olsun kesinlikle oraya bakmamız gerekiyor. Buranın temizliğinden emin olduktan sonra diğer işlemleri yaparız. Ya kendimiz yaparız ya servisi çağırırız. Dediğim gibi öncelikle arkadaşlar çamaşır makinesi ne hikmetse oralara çok bir şeyler gidiyor. Bunun temizliğinden emin olmamız lazım. Ben teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sağlıcakla kalın, takipte kalın.